Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kirli Sepeti analiz videosuyla karşınızdayım. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Yavuz'un Hayriye'yi çok sevdiğini gerçekten anlıyoruz. E, geçtiğimiz bölümlerde de yaşandı. Yavuz Hayriye'yi gerçekten çok seviyor arkadaşlar ki Hayriye'ye karşı herhangi bir şekilde oyun oynadığını düşünmüyoruz. Sizler de Yavuz'un Hayriye'ye olan aşkına inanıyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kirli Sepeti dizisi hiç bitmesin. Hatta önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki bölümlerde dizinin reytingleri bu şekilde giderse arkadaşlar tabii ki de önümüzdeki sezonda neden çekilmesin? Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kirli Sepeti'nde Hayriye ve Yavuz mutlu olsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.